iki bin yirmi iki yılında kazılar Kültepe'de olanca hızıyla devam ediyor. Ama diğer taraftan da Kültepe'nin tanıtımı, Kültepe'nin Kayseri'de ve ülkemizde ve hatta uluslararası alanda duyurulması için başka etkinlikler de yapılıyor. Bunu biz tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle yapıyoruz ama bütün bu yapılan özellikle tanıtımla ilgili çalışmaları Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nın destekleriyle yapıyoruz. Burada şu anda önünde bulunduğumuz bina bizim daha önceden bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kültepe Müzesi olarak kullanılan bina. Burası bu sene e, yeniden inşa edildi ve burada e, şimdi arkamda gördüğünüz gibi ziyaretçi merkezi olarak kullanıma hazır vaziyette. Birkaç gün içinde de açılışını yapacağız. Ve bu e, ziyaretçi merkezi belki Türkiye'deki en ilginç örneklerden bir tanesi haline geldi. Burada bizim özellikle Kültepe'nin en çok bilinen eserlerinin en büyük grubunu oluşturan çivi yazılı tabletlerle ilgili bir pano ile bu binanın girişini süsledik. Ve bu yapı gelen ziyaretçilere ilk etapta Kültepe hakkında bilgi vermek amacıyla kuruldu. Dediğim gibi bu yapı bu alanda, yani hemen Kültepe'nin girişinde ören yerine gitmeden önceki girişteki bir noktada yer alıyor. Bu anlamda gerçekten özellikle de öğrencilerin ilginç bilgilere ulaşabileceği bir alan olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii sadece öğrencilere açık değil, yani sadece öğrenciler için yapılmış değil. Aynı zamanda da gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler için de ilginç bir deneyim olacağını düşünüyoruz. Çünkü içeride gerçekten e, Kültepe hakkında e, giriş bilgilerinin yanında ilginç bilgiler de olacak. Bu anlamda da sanıyorum Türkiye'deki tek ve en güzel örneklerden bir tanesi olacak. Bu yapının, bu ziyaretçi merkezinin gerçekleştirilmesi için e, öncelikle şunu söyleyebilirim. E, bu Kültepe'nin yetmiş beş yıllık bir hayaliydi.
Ve bu hayali gerçekleştiren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç olmak üzere tüm çalışanlara, belediyemizin tüm çalışanlarına burada teşekkürlerimi sunmak istiyorum.